Merhaba arkadaşlar. iki bin on dokuzda Şubat'ta tohum olarak ekilen Chandler bahçesi. Burada iki bin yirmi altı, yedi, sekiz, dokuz Temmuz gibi bunların yüksek aşı yaptım burada. Ve maşallah aşılarımız güzel oldu. Bazılarını sonra yaptık. Soğuktan etkilenenler oldu. Ama bugün yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi üç daha yeni yeni açıldı arkadaşlar. Dua kıvamındalar. Nasip kısmet olursa bu sene artık iki, ikinci taşlar bazılarında alınacak. Bazıları tam gelişmedi. Bu da normal arkadaşlar. Çünkü yedi yüz altmış beş tane ağaçtan yirmi, yirmi beş, otuzu gelişmeyebilir. Bunlar normal. Toprağın yapısı, fidanlarda gelişme hepsi birbirine etken. Sulama, suyun az gelir, bazılarına çok gelir. Görüldüğü gibi hepsi de dua kıvamındalar. Böyle. Bazıları çok güzel, bazıları biraz zayıf gelişmiş. Ama bunlar birbirini zamanla tamamlayacak. Görüldüğü gibi hepsi de dua kıvamında artık. Buradaki en büyük sevdiğim özelliklerden birisi arkadaşlar. Buradan şöyle baktığımızda karşıdaki sırayı göremezsiniz. Yukarı doğru baktığımızda da en üstteki sırayı göremezsiniz. Bu kadar intizamlı ve düzenli bir bahçe kurduk. Tabii ki burada bahçe sahibinin de ellerine sağlık. Emekleri az değil çünkü çok güzel bakıyor arkadaşlar. Çok güzel de ilgileniyor. Taç bir yetmiş gibi taç bıraktık. Geçen sene biraz sonbahar erken donları biraz sıkıntı yarattı burada. Ama gerçekten de çok güzel. Bahçe sahibinin ellerine sağlık. Rabbim hayırlı ve bereketli ürünler almayı nasip etsin inşallah. M S Tarım olarak ceviz aşı, budama, teknik destek ve bahçe kurulum hizmeti veriyoruz.
Telefon numaram sıfır beş yüz otuz sekiz beş yüz on sekiz otuz iki seksen altı. Her türlü aşı ve budama malzemeleri satışını yapıyoruz. Web sitemiz m s tarim nokta com. Bunun için de telefon sıfır beş yüz otuz dokuz yüz elli dört otuz iki seksen altı. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. M S Tarım'ı takipte kalın. M S Tarım YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu bahçenin sonraki halini görmek için bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum.